Arkadaşlar merhaba. Evdeki Mektebe hoş geldiniz. Evdeki Mektebe hoş geldiniz. Ne diyoruz? Bilgi paylaştıkça çoğalır diyoruz. Sayfamızı paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Bugün üçüncü sınıflar fen bilimlerini yapıyoruz. Bugün bir arkadaşımız bizle beraber. Merhaba.
Merhaba.
Kim bu arkadaşımız, bir tanıyalım bakalım.
Benim adım Kerem.
Kerem. Kerem benle beraber ders yapacak, size yardımcı olacak. Kerem, bugün biz elektrik kaynaklarını öğreneceğiz ve kullanım alanlarını öğreneceğiz. Elektrik güzel bir şey mi Kerem?
Güzel.
Olmazsa olur mu?
Yo.
Olmazsa ne olur?
Ee, her şey çok kötü olur.
Her şey çok kötü olur diyor Kerem. En çok da herhalde tabletiyle oynayamaz gibi geliyor bana. Doğru mu Kerem?
Yo.
<laughs> Hadi bakalım. Önce ne yapalım arkadaşlar? Elektrik nerelerde kullanılırmış? Hemen annelerimizin ellerinden öpüyoruz. Önce yemek hazırlarken kullanılır. Bunda hangi araçlar kullanılır? Fırın, tost makinesi, kettle, kahve makinesi, mutfak robotu, çaycılar.
Fırın. Kettle. Sos.
Bunların hepsi yemek hazırlarken kullanırız. Başka ne için kullanılırız? Bir, yemek hazırlarken dedik. İki, haber alma yani iletişim. Örneğin televizyon. Televizyondan haber alabilir miyiz? Evet, haberler izlersen alırsın.
Evet.
Ee, bilgisayar alabilir miyiz? Nasıl alırız?
Evet. Ee, Google'dan.
Google'dan haber alırız veya bazı Face'ten haber alırız. Tabletten haber alırız arkadaşlar. Radyolardan haber alırız. Bilgi edinmek için neyi kullanırız? Haber almak için ve bilgi edinmek için bu amaçla kullanırız. Başka ev araç gereçlerinde, evimizin bazı işlerinde örneğin baktığımız zaman temizlik çamaşır makinesi, ütü, süpürge, elektrikli süpürge, fön makinesi, bunlar da ev araç gereçlerinde. Yeter mi bu kadar? Yetmez. Daha da kullanım alanları var. En önemlilerinden bir tanesi aydınlatma. Ampul, floresan, sokak lambaları aydınlatma için kullanılır. Başka ne için kullanılır? Oh, soğuk, soğuk, soğuk. Arkadaşlar bu arada burası Adana, sıcak. Çok fena sıcak ve biz şu an klima açıyoruz. <laughs> Net bir şekilde söyleyeyim, klima açıyoruz. Ama soğuk olan yerleri de biliyoruz. Ağrı olsun, Erzurum olsun. Isınmak amacıyla kullanılır. Klimalar olsun, elektrikli battaniyeler olsun, ısıtıcılar olsun, elektrikli sobalar, kaloriferler ısınma amacıyla kullanılır. Başka hangi amaçla? Soğutma amaçla. Örneğin soğutma amacıyla buzdolabı, difriz, vantilatör, klima ne yapıyoruz?
Klima.
Soğutma amacıyla kullanıyoruz. Hadi bakalım.
Buzluk da var.
Ee, buzluk derken buzdolabının üst kısmına buzluk diyoruz. Ayrıca difriz diyoruz. Hadi bakalım. Bunlar, bu elektrikli çalışan araç gereçlerinin altında hangi alanda kullanıldığını yazalım. Bu hangi alanda kullanılır? Temizlik olabilir mi? Ev araçları diyebilir miyiz? Ev araçları diyelim. Ev araçları.
Bu ulaşım.
Ulaşım.
Tren niçin kullanılır? Ulaşım. Bekle Kerem, söyleme. Arkadaşlar şöyle bir resme bakın. Düşünün. Evet. Kerem söyle.
Rad, ee, iletişim.
İletişim. Çok güzel.
Kafam gitti.
Bu ısınma.
Isınma.
Isınma. Isınmayın ha çocuklar. Çok ısınırsanız yanarsınız.
Aydınlatma.
Aydınlatma. Aydınlanma. Aydınlatma. Başka bu kettle.
Ee, ısıtma.
Çaycı veya ısıtma. Isıtma alanında ısıtma.
Suyu ısıtıyorsun.
Evet, buzdolabı.
Soğutma.
Soğutma alanında kullanılırmış. Soğutma. Evet, burada ne vardır?
Göremiyorum.
Ee, büyük ihtimalle e, hı?
Buzluk gibi.
Yemek hazırlamada kullanılır. Yemek. Yani patates kızartılıyor. Onun adı nedir? Difriz mi? Neydi?
Yok.
Dilimizin, dilimizin ucunda unuttuk ha.
Şey böyle koyuyorsun patatesi böyle ısınıyor.
<laughs> Evet, aa, dilimizin ucunda unuttuk. Canlı yayından dolayı çocuklar. Devam edelim bakalım arkadaşlar. Elektriğin kullanım alanlarını öğrendik. Şimdi ise elektrik kaynaklarını öğreneceğiz. Çocuklar, doğadaki elektrik sınırsız değildir. Elektrik neyden üretilir? Elektrik güneşten üretilir, rüzgardan üretilir. Başka neyden üretilir? Doğal gazdan üretilir, jeotermal yani sıcak sudan üretilir, kömürden üretilir, benzinden, petrolden üretilir. Bunlardan daha birçok alanlarda elektrik üretilir. İşte bu elektrikler üretildikten sonra kaynakları var. Kaynaklara gider. Arkadaşlar en çok kullandığımız elektrik türü nedir arkadaşım?
Şehir elektrikleri.
Şehir elektriği. Yani sizin şu ampulünüz, lambanız, klimanız hepsi neyle çalışır? Şehir elektriğiyle çalışır. Şehir elektriği dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Çarparsa bizi alimallah mahveder. Geldik bir sonraki akü, akümülatör de denir. Reklam yapmıyoruz Mutlu. Evet, az önce de söylemiştik. Akü neyde çalışır?
Arabalarda.
Arabalarda çalışır. Arkadaşlar araba benzinle çalışır öğretmenim araba. Araba doğalgazla çalışır. Yani tüplü araba, e, dizelle çalışır. Yani mazotla. Tamam çocuklar, onlar yakıtı ama ilk açarken elektrik enerjisi lazım. Jenerat-, jeneratör ne işe yarar jeneratör?
Elektrik gittiğinde elektrik üretme.
Elektrik gidince elektrik üretmemiz için bize ne lazım? Jeneratör. Neyle çalışır öğretmenim bu? Dizel. Dizel ne demek? Mazot. Mazotla veya benzinle çalışır. Yani elektrik gidince arkadaşlar dizelli veya mazotlu e, jeneratörler vardır. İçine dökersiniz, tor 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 çalışmaya başlar değil mi? Ses de bayağı bir çıkar. Sonra pil.
Pil. Küçük ev aletlerinde değil, küçük e, oyuncaklarımızda olsun, kumandalarda olsun ne yapıyoruz? Pil. Bunun gücü çok mu az mı sence? Az, değil mi?
Az.
Pillerin üç dört tanesi, beş altı tanesi bir araya geldiğinde önümüze ne çıkıyor? Batarya.
Batarya.
Bataryalar nerede kullanılır?
Telefonlarda.
Telefonlarda, tabletlerde kullanılır. Örneğin pil. Pilden bir konuşalım arkadaşlar. Artı kutbu var, eksi kutbu vardır arkadaşlar. Biz elimizden geldiği kadar yenilenebilir piller almamız lazım.
Ama bazı tabletlerde batarya yok.
Evet, bazılarında yok. Yenilenebilir piller alırsak tekrar bunu şarj edebiliriz. Sonra e, batarya. Batarya cep telefonu için falan da kullanılır arkadaşlar. Bu batarya da tekrar dolduruluyor. Onun için işimize yarar. Aküler. Örneğin e, akülerin de arkadaşlar küçüklük büyüklük derecesi var. Örneğin küçük bir aküyü arabaya bağlarsan çalıştırır mı? Çalıştırmaz.
Çalıştırmaz.
Örneğin yetmiş beş amperlik bir arabaya altmış amperlik bir akü çalıştırır mı? Çalıştırmaz. Elektrik kaynaklarından sonra hadi bakalım. Aşağıdaki görsellerden hangi elektrik kaynağı ile çalıştığını yazalım. Bu ne ile çalışır?
Batarya.
Batarya. Batarya. Bu ne ile çalışır?
Pil.
Pil. Öğretmenim güneş enerjili olanlar da var. Evet. Bu ne ile çalışır?
Akü.
Akü. Akü. Bu
Ee, batarya.
bazıları pil, bazıları batarya. Arkadaşlar pille de çalışanlar var ama çabuk bitiyor batarya. Bu tabii ki batarya.
Batarya.
Bu pil.
Elektrik.
Piller pille çalışmaz mı?
Yo.
Öğretmenim hiç çalışmaz. Şehir elektriği. Neymiş? Şehir elektriği.
O da bir elektrik değil mi?
Ama şehir elektriği diyeceğiz, tamam mı? Bu pil.
Pil.
Bu akü.
Akü.
Arkadaşlar sizler de bunları kendiniz çözeceksiniz. Durduracaksınız. Hepsini sayacaksınız. Sonra bizim yaptığımızı kontrol edeceksiniz. Bu pil.
Pil.
Bu
O ne?
tıraş makinesi.
He, pil.
Pil. Bu nedir? Jeneratör.
Jeneratör.
Bunu ne ile çalışır? Bunu benzin veya dizelle çalışır. Benzin veya dizelle çalışır. Dizel demek ne demek biliyor musun? Mazot demek, tamam mı? Bu akülü araba, zaten adı üstünde akü.
Akü.
Bu şehir elektriği. Şehir elektriği.
O da şehir elektriği. Şu toz makinesi.
Tost makinesi şehir elektriği mi?
Evet.
Evet, şehir elektriği. Oo, yanlış yazdım.
Evimize
Evet efendim söyle.
evimize şey e, priz var. Ona taktığımızda prizde de şehir elektriği var.
He, o zaman şehir elektriği prizleri de çalıştırır. Bu Pil.
Pil.
Pil. Evet arkadaşlar. Gelelim etkinliklere devam etmeye. Hoppa, zamanımıza da bakalım. Evet. Buzdolabının kullanım alanı nedir? Buzdolabı niçin kullanılır? Niçin kullanılır?
Buzun soğutma.
Siz durdurun, biz bulalım. Soğutma. Bir. En çok kullanılan elektrik kaynağı nedir? En çok hangi elektrik kaynağını kullanırız?
Şehir elektriği.
Şehir elektriği kullanırız. Neymiş? Şehir elektriği. Yıpranmış, kopmuş ve açık kablolara ne yapmamamız lazım?
Asla dokunmamalı.
Asla dokunmamalıyız. Neden? Dokunursak ne olur? Dokunursak ne olur? Elektrik çarpabilir ve, ve çarpıldığımız zaman da çocuklar çok kötü oluruz.
Elektrik çarparız.
Hatta çok büyük bir elektrikse öldürür.
Bana bir kere çarpmıştı.
Beni bir kere çarpmıştı. Evet. E, beni çarpmamıştı da benim lisede bir arkadaşım çarpmıştı çocuklar. Ee, arkadaşımın bütün vücuduna büyük bir şey elektrik girmiş. Koltuk altından çıkmış arkadaşlar. Biz öğretmenimize sorduk. Öğretmenim neden koltuk altı patlamış diye. Vücudun en hafif bölgesi koltuk altı olduğu için elektrik oradan dışarı kendini atmış. Demek ki vücuda elektrik girdiği zaman bir yerden çıkması gerekiyor. O da en zayıf noktası neresiymiş? Koltuk altı oradan çıkmış arkadaşlar. Bu da ayrı bir bilgi. Elektrik tellerinin olduğu bölgede, Adana'da bu çok oluyor. Ne yapmamamız lazım? Geçen de yasak geldi.
Uçurtma, otur, uçur.
Evet. Uçurtma, uçurmamalıyız lazım. Teller çok olursa arkadaşlar o e, uçurtmalar onlara e, onlara değdiği zaman elektrik kesintisine neden oluyor.
Ve e, ip, ipten elektrik gelip gelip adama çarpabiliyor.
Evet, olabilir o da. Elektrik kazaları can ve mal neyine sebep olur? Kaybına sebep olur. Değil mi? Can ve mal kaybına sebep olur. Bataryalar birkaç pilden yapılmış nedir?
Elektrik kaynağıdır.
Elektrik kaynağıdır. altı numara diyoruz. Bitmiş piller atık pil kutularına atılmalıdır.
Suyuna atılmalıdır.
Çocuklar çok önemli çünkü o pilin içindeki toprağa attığınız zaman yaydığı madde o toprağın verimini öyle bir düşürüyor ki toprağı öldürüyor baya baya. Evet. Devam edelim bakalım. Doğru yanlış etkinliğine geçelim arkadaşlar. Elektrik çarpan birini elimizle tutup hızlıca çekmeliyiz. Gel bakayım şöyle.
Yanlış.
Şöyle gel, elini uzat, uzat. Şimdi bu arkadaşımız elektrik çarpıyor. Çarpıl la. Çarpıl. Ben de çarpılmaya başladım. <laughs> Sakın arkadaş kimse kimseyi kurtarmaya çalışmasın. <laughs> Elektrik <laughs> elektrik çarpan birini elimizle tutup hızlıca çekmeliyiz.
Plastik.
Yanlıştır. Ne yapacağız? Elimizden geldiği kadar plastik bir şeyle itmemiz lazım. Biz dokunduğumuz an ne olur? Biz de çarpılırız. Veya tahta parçasıyla ittirmemiz lazım. Ne kadar sevdiğiniz bir insan da olsa sakın ama sakın elektrik çarpılıyor olduğu zaman, çarpıl, çarpıldığımız zaman sakın tutmaya kalkışmayın. Çarpıl bakayım, ne yapacağım?
Ne yapacağım? İttireceğim. Bak bu plastik. Bundan, bundan ittirdim. Bununla ittirdiğim zaman kurtarabilirim. Evet. Buzdolabı pille de çalışabilir. Çalışır mı?
Yanlış.
Evet çalışır. <laughs> Nereden çalışır?
Yanlış.
Kaç bin tane pille çalışacak? Yanlış. Elektrikli araç gereçler ıslak elle dokunmamalıyız.
Doğru.
Doğru arkadaşlar, ıslak elle dokunursak ne olur? Çarpılırız. Çünkü o zaman su nedir? Elektriği iletiyordur. O zaman plastik elektriği iletiyor mudur? İletmiyordur. Tahta iletiyor mudur? İletmiyordur. Not, burada dördüncü sınıfta göreceksiniz. Elektriği en iyi ileten şey kablo olan, kablonun içinde olan bakırdır. Bunu unutmayın. Elektrikli aletlerin fişi her zaman takılı olmalıdır. Evet, çok doğru bir şey.
Yanlış.
Olur mu aga? Her zaman takılı olursa da ne olur?
Elektrik kaybı.
Elektrik kaybına neden olur. Veya ne olur? Başka ne olur?
Şehirde elektrik kalmaz.
Ya o şekilde değil. Ee, evde yangın çıkabilir. Değil mi?
Evet.
Evet. Ütü elektrik enerjisini ısı enerjisine çevirir. Bakın elektrik enerjisini ısıya çevirdi.
Doğru.
Ne oldu? Ütü. Burada da bir şey söylemek istiyorum. Öğretmenim her şeyde bir şey söylüyorsunuz. Eskiden elektrik olmadığı zaman veya elektrik kesildiği zaman ütüyü nasıl yaparlarmış biliyor musunuz? Ben bir kere gördüm. Ee, kömürle arkadaşlar. Kömürlü ütüler var. El feneri pille çalışır. Doğru mu?
Doğru.
Doğru. Ve son etkinliğimiz kaldı kuzular. Öf püf demeyin, az kaldı. Duyuyorum ha. Sen öf püf diyor musun?
Yok.
Ee, istersen de yanımdasın. Geçiririm bir tane. <laughs> Şaka yapıyoruz arkadaşlar. Çocuklar dövülmez, sevilir değil mi? Evet. <laughs> Yamukluk yapma ama. <laughs> Devam edelim. Elektrik bir kaynaktır. Ne kaynaktır? Elektrik sınırlıdır çocuklar.
Sınırlı.
Yani bitmez diye sakın ama sakın, sınırlıdır. Eninde sonunda bu petroller yok olacak. Eninde sonunda bu kömürler bitecek. Yani öğretmen güneş var diyor akıllının bir tanesi. Tamam da güneşle de üretmek de o kadar, güneş de eninde sonunda sönecek, o ayrı bir durum da. Yani e, sınırlıdır. Yani elektriği güneş oldu diye siz de sınırsız bir şekilde kullanmayın. Kaç tane güneşle çalışan elektrik kaynaklarımız var ki? Evin elektriğini kesen anahtar nedir? Evin elektriğini kesen anahtar budur.
Şalter.
Budur arkadaşlar, budur. Adı üstünde budur.
Şalter.
Gözüküyor değil mi? Şalter. Neymiş? Şalter. Şalter. Şalter, şalter, şalter. Elektrik aletlerin kullanma onu mutlaka okumalıyız. Neyini?
Kılavuzunu.
Kılavuzunu. Hiç yapmadığımız bir şey kılavuzunu.
Ya ben okuyorum. E-kargodan bir şey geldiğinde.
Na, nasıl yapıyorsun yani?
Çeviriye bakıyorum. E, İngilizce yazıyor, çeviriye bakıyorum.
Hı hı. Çok güzel, çok güzel. Tek kullanımlık piller yerine nasıl piller kullanmalıyız?
Şarjlı.
Şarjlı piller kullanmalıyız. Nasılmış? Şarjlı. Şarjlı piller kullanmalıyız. Elektrik üretimi zor ve nasıl bir iştir?
Pahalı.
Pahalı bir iştir çocuklar. Pahalı, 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 pahalı. Doğayı en az kirleten elektrik üretim kaynağı rüzgar ve nedir?
Gü- güneş.
Güneştir çocuklar, güneştir. Rüzgar, güneş bunlar arkadaşlar e, bunlar e, doğayı kirletmeyen enerji kaynaklarıdır arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. Like atarsanız seviniriz. Yorum yaparsanız seviniriz. Arkadaşlarınızla paylaşırsanız seviniriz. Dilimizin döndüğü kadar evdeki mektep olarak sizlerle bir şeyler paylaşmaya çalıştık. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ayrıca matematikten bir tane soru sormuştum. Ee, yirmi santimlik ip kaç parçaya bölünür diye hala doğru cevap verilmedi. Videoda görebilirsiniz uzunluk ölçülerinde. Hepiniz kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Sen de bir şey demek ister misin?
Hoşça kalın.